Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün tekrardan yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün size J B L'in Flip beş Bluetooth hoparlörünü tanıtacağım. Ee, bir arkadaşımızdan hediye geldi bu. Ee, ben de açmadan önce sizlerle beraber kutu açılımını yapmak istedim. Önce bir kutu açılışını yapalım. Sonra ürünün özelliklerinden bahsedelim. Şöyle gördüğünüz gibi kutusu gayet şık. Şöyle görüyorsunuz. İşte garanti etiketi. Kim getiriyormuş? Aztek diye bir firma, ithalatçı getiriyormuş bunu. Ürünün şimdi kutu açılışını yapacağız. Şurada güvenlik bantları var. Onları bir sökelim. Şöyle. Aynı şekilde buradaki güvenlik bandını da. Evet, en sevdiğim şey. Heyecanlı. Bakalım içerisinde bizi ne karşılıyor. Oo, şöyle şunu koyalım. Evet, J B L logolu köpükten bir ambalaj karşılıyor bizi burada. Şöyle bir açalım bakalım. Evet. Şöyle görüyorsunuz. Ürün gayet şık. Şöyle duruyor. Şu şekilde. Type-C girişli şarjı var. Ee, burada modeli yazıyor. İşte Bluetooth simgesi etkinleştirme ile alakalı. Burada J B L'ın logosu aynı şekilde. Kumaş bir yapısı var. Burada da yine J B L'ın e, kabartmalı bir logosu var. Parlıyor zaten, görüyorsunuz. E, bunda da büyük ihtimalle Type-C adaptörü, e, garanti etiketi, nem alıcı. İşte burada Type-C kablosu şöyle görüyorsunuz. Type-C olması güzel. Bir önceki nesilde e, Type-C değil de mikro, mikro girişliydi. E, kısaca özelliklerinden bahsedelim. Yani teor-, teorikte on iki saate kadar şarj, e, şarjı gidiyor diye yazıyor. Ama yapılan testlerde kullanıma bağlı olarak bu, e, sekiz ile on saati bulabiliyor. E, yine uzun bir süre, gayet iyi bir süre. Party Boost diye bir özelliği var. E, J B L'in diğer ürünleriyle bunu bağlayabiliyorsunuz. Birçok hoparlör elde etmiş oluyorsunuz. Stereo hoparlör elde etmiş oluyorsunuz. E, daha iyi verim almış olursunuz. Basları çok iyi bu arada bu hoparlörün. Yorumlarına da baktım internette. E, zaten sizler de inceleme yorumlarına bakabilirsiniz. E, bir de su geçirmez özelliği var. I P X I P X yedi su geçirmez özelliği var. E, bir metreye kadar su geçirmiyor. İşte nedir? Havuz başında kullanabilirsin. E, nedir? Antrenman yaptın. Koy taşa, toprağa fark etmez yani, gayet iyi. Hani dışarıyla uyumlu outdoor, e, hoparlörü olarak da kullanabilirsiniz. Şarjı da uzun gittiği için. E, yani anlatacaklarım bu kadar ürünle ilgili. Zaten çok bir, e, fazla bir özelliği yok. Klasik Bluetooth hoparlör. Yine sorularınız olursa yorumlar kısmında bana sorabilirsiniz. Cevaplarım. E, ayrıca kanalıma abone olup beni desteklemeyi de unutmazsanız memnun olurum. İyi akşamlar diliyorum.